Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün geçen seneden kalan, yani geçen yazdan kalan buzluktaki bamyamı pişireceğim. Böyle soslarım var. Bir tanesini kullanacağım. Domates ve biber sosu. Onları da geçen sene yapmıştım. Şöyle bir büyük baş soğanı küçük küçük doğradım. Burada da bir kaşık sirke var. Şimdi ocağımın altını yaktım. Şöyle bir miktar ayçiçek yağı koyacağım. Bir miktar da saf zeytinyağı. Küp küp doğradığım, yani ufak ufak doğradığım soğanlarımı da ilave ettim. Şimdi biraz soğanlar hafif pembeleştikten sonra diğer malzemelerini ilave edeceğiz. Soğanlarım hafif kavrulduktan sonra hemen bamyalarımı koydum. Bakın arkadaşlar, bamyalarımın içinde şöyle göstereyim. Yeşil domates de var. Şöyle yeşil domates koyduğunuz zaman bamyalarınız salyalanma yapmıyor. Ayrıyeten şimdi sirke de koyacağız. Böyle bir yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Onu da bamyalarımızın üzerine koyalım. Yarım limon da sıkabilirsiniz. Soda şişesindeki sosumu da açtım. Onu da üzerine ilave ediyorum. Domates, biber, karışık bir sos. Tuzumu ilave ediyorum. Biraz pul biber. Biraz karabiber. Şöyle bir fincan kadar, kahve fincanı kadar da su ilave ediyorum. Su fazla koymayalım. Zaten kendi suyu çıkacak arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Altını da kısacağım. Şöyle 10-15 dakika bir pişsin. Tekrar görelim. 15-20 dakika kaynadı. Tenceremizin şöyle kapağını bir açıp bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesinlikle salyalanma olmadı. Hem bu yeşil domatesler sayesinde hem de bir kaşık sirke koyduğumuz için yemeğimiz çok güzel oldu. Şimdi bir 10 dakika daha kaynatalım. Daha sonra servis edeceğiz.
Yemeğimiz pişti. Tabağımıza aldım. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, 15 dakika daha kaynattıktan sonra tabağımıza aldım. Bamyalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle salyalanma olmadı. Ben bunları kendi bahçemde yetiştirdiğim bamyalarım arkadaşlar. Bütün hepsini, içine koyduğum malzemelerin hemen hemen hepsi kendi yaptığım malzemeler. Özellikle sirkeyi kendim yaptım. Pul biberime kadar kendim yapıyorum arkadaşlar. Soslarımı da yazın yapıp soda şişelerine koyuyorum. Kışın böyle yemeklerde kullanıyorum arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.